Hepinize merhabalar. Motivasyon Ruhu ailesi olarak bu videomuzda başarılı insanların on alışkanlığı başlıklı konuyu inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere başarılı insanların uyguladığı birçok alışkanlıkları vardır. Bizler de bunlardan on tanesini madde madde inceleyeceğiz. Dilerseniz başlayalım. bir. Odaklanmak. Başarı için zaman ve enerjimizi iyi ayarlayarak hedefe özenle odaklanmamız gerekir. İstediğiniz şey oturduğunuz evi ya da dünyayı değiştirmek bile olsa bu kaide geçerlidir. İyi bir odaklanma süreci başarı için yeterli ateşlemeyi yapacaktır. Emmanuel Cleaver'ın bu anlamda bir sözü var. Arılar hem sokup hem bal yapmazlar. Bir seçim yapmak zorundadırlar. Ya saldıracaklar ya da bal yapacaklar. iki. Daha çok sevin. Sevgi, bakış açınıza bağlı olarak ya harika bir şey ya da psikolojik bir rahatsızlıktır. Kesin olan bir şey var ki, başarılı insanlar sevgiyi pozitif bir güç olarak görüp ondan beslenirler. Başarılı insanlar her zaman sevgiden beslenir. Önce kendinizi sevmeyi unutmayın. Emmett Fox'un sevgiyle alakalı bir sözü var. Yeterince severseniz dünyadaki en güçlü kişi olabilirsiniz. Biz de şöyle bir ekleme yapalım. Sevin, sevilin. Belki de dünyadaki en büyük güç budur. üç. Kendinizi yeniden keşfedin. Değişme vaktinin yeniden başlatma düğmenize basma zamanının geldiğini hissetmediniz mi hiç? Yalnız değilsiniz. Bunu hepimiz hissediyoruz. Gelişmek ve parlamak istiyorsanız kendinizi baştan yaratmanız çok önemlidir. Kendinizi yeniden yaratırken başrol sizde olsun. Bakın Charles Bukowski bu konuyla ilgili ne demiş? Kendinizi keşfedin, sonra bir daha yeniden keşfedin ve hayatınızı baştan yaratın. Çünkü buna mecbursunuz. Bu hayat sizin, geçmişi ve bugünü sadece size ait. dört. Sağlıklı kalın. Unutmayın ki asıl servetiniz sağlığınızdır. Kendinizi hayatınız boyunca sağlığınızın farklı yönleriyle ilgilenmeye adamalısınız. Egzersiz ve yürüyüş yapın. Koşuya çıkın. Her gün yürüyüş yapmayı alışkanlık haline getirin. Bu maddeyle bağlantılı olarak gelin Elbert Hubbard'ın sözüne kulak verelim. Sağlıklıysanız muhtemelen mutlusunuzdur. Hem sağlıklı hem mutluysanız da ihtiyacınız olan bütün servete sahipsiniz demektir. İstediğiniz şey bu olmasa bile.
beş. İnsanları affedin. Affetmeyi reddetmek hiç kimseye hiçbir konuda iyi bir his kazandırmamıştır. Sadece üzüntü, öfke ve kıskançlık hislerine tutunmaya yarayan bu inat asla iyi sonuç vermez. Kızdığınız insanı affetmemenin zehir içerek diğer kişinin ölmesini beklemeye benzediğini unutmayın. Başarılı bir hayata ulaşmak istiyorsanız sizi inciten, gücendiren kişileri affetmelisiniz. Onlar haklı oldukları ya da siz yapılan şeyi unuttuğunuz için değil, affederek daha dolu ve pozitif bir hayat sürmeye yaklaşacağınız için. Bir şeyi anlamanız çok önemli. Başkalarını kendi iyiliğiniz için affetmelisiniz. altı. Bir kabilenin parçası olun. Farkında olmadan hayatınızı birçok farklı kabilenin parçası olarak geçirirsiniz. Kabileler herkesi bir araya getiren gruplardır. Bu parçada elbette aidiyet hissi de çok önemlidir. Bakın Seth Godin ne demiş? Milyonlarca yıl boyunca insanlar bir kabilenin parçası oldular. Bir grubun kabile olması için sadece iki şeye ihtiyacı vardır. Ortak bir ilgi alanı, bir de iletişim kurma yolu. yedi. Özgüven saçın. Nasıl biri olduğunuz sizi hiç rahatsız etmiyorsa başarılı bir hayat için gereken özgüvene sahipsiniz demektir. Böyle hissedebilmek için kendinizle ve yaptığınız işte barışık, hayatınızın ilerlediği yönden memnun olmalısınız. Özgüveninizin ufak engeller yüzünden sarsılmasına izin vermeyin. Başka insanlar sizin moralinizi bozmaya ya da size kendinizi önemsiz hissettirmeye çalıştıklarında bunu fark edin. Kimsenin sizi üzmesine ve özgüveninizi kırmasına izin vermeyin. Gerçek özgüven kendinizle tamamen barışık olmaktır. Kendinizden emin davranmak özgüveninizi artırır. sekiz. Takdirinizi sakınmayın. Birkaç kelimelik basit teşekkürlerin bile büyük gücü vardır. Başarmaya çalışanı, başarıya doğru koşanı takdir edin. Bizce başarılı insanlar her zaman takdir edenlerdir. Takdir etmek için illaki büyük bir şey olmasını beklemeyin. Takdir ederseniz takdir de görürsünüz. Bunu unutmayın. Siz takdir edilmeyi önemsemeseniz bile başkaları buna çok ihtiyaç duyabilir. dokuz. Farkındalığınızı yüksek tutun.
Farkındalık, geçmişin geçmişte kalmasına izin vermekle ve geleceği ise henüz gerçekleşmemiş bir şey olarak bırakmakla kazanılır. Düşüncelerinizin dostu olun. Ek olarak James Baraz'ın şu sözünü unutmayın. Farkındalık, başka türlü yaşanmasını dilemeksizin anın bilincinde olmaktan ibarettir. Farkındalıkla alakalı hedefleriniz şunlar olmalı. Bütün düşüncelerinize dikkat vermeyi bırakın ve aklınızdan geçen düşünce sayısını azaltın. Yavaşlayın, küçük anların tadına varın. Durup etrafınıza bakın. Olan biteni gözlemlemeyi öğrenin. on. Bugün yapın. Geciktirme ve savsaklama en meşhur başarı katilleridir. Hayatınızın herhangi bir alanında başarısız olmak isterseniz, bugün yapılması gerekenleri yapmaktan kaçınmakla işe başlayın. Kendinize karşı dürüst olun. Bugün ertelediğiniz bir şeye başlayın. Bugün işin kaç adımını başarabileceğinize karar verin. Ve elbette Pete Goss'un şu sözünü hatırlayın. Hayat pamuk ipliğine bağlıdır ve rehavet zamanın kanseridir. Bir şey yapacaksanız şimdi yapın. Yarın çok geç olabilir. Umarız başarılarla dolu bir hayatınız olur.